İgdaş doğalgazı yüzde yüz bir biçimde kontrol ettikten sonra gaz arzı sağlamaktadır. Bu noktadan sonrasında ise vatandaşlarımızın dikkat etmesi gereken belli başlı hususlar vardır.
Kış aylarının gelmesiyle birlikte doğal gaz kullanımımız arttı. Peki güvenli doğal gaz kullanımı nasıl olmalı?
Eğer ki cihazların yerlerini değiştirmek isterlerse önce igdaş tarafından onaylanması lazım. Yetkisi olmayan hiç kimseye kesinlikle tesisatımızı dokundurmamalıyız. Doğal gazlı cihazlarımızın bakımlarını yetkili servislerince, e, kış ayına girmeden önce yılda en az bir kez yaptırmamız gerekmektedir. Bacalı sobamız ve bacalı kombimizin bulunduğu mahallelerde mutlaka standartlara uygun bir şekilde karbon monoksit e, alarm cihazı olmalıdır. E, bu cihazımız ortamda herhangi bir karbon monoksit sızıntısı olduğunda bu şekilde bize uyarı vermektedir. Bacalı cihazlarımızın bulunduğu mahallelerde kesinlikle yatılmaması gerekiyor. Yaz kış ne olursa olsun menfezlerimizi kesinlikle kapatmamalıyız.
Güvenlik için en önemli noktalardan biri ise kombi ve baca arasındaki bağlantının kontrol edilmesi.
Hermetik cihazlarımızın bulunduğu mahallelerde cihazlarımız ve baca arasındaki bağlantı noktasını sık sık kontrol etmeliyiz. Bu bağlantı noktasında herhangi bir çıkma söz konusu olduğunda yetkili firmalar tarafından bu noktadaki bağlantıyı sıkı bir şekilde yaptırmamız gerekir. Mutfak mahallemize temizlik yaparken ocak, ocağımızı oynatmamamız gerekiyor. Ama illaki oynatmışsak da bu durumda bu bağlantı noktalarımızdaki gaz kaçağı olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Herhangi bir e, taşma durumunda ocağımız kapanabilir e, ve ortama gaz dolabilir. Bunun için emniyet tertibatlı e, ocakların kullanılmasını öneriyoruz. Herhangi bir sebeple ocağımızın sönmesi durumunda emniyet tertibatlı ocağımız gaz akışını e, kapatmaktadır.
on altı milyon için çalışıyoruz.